Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sony A P S C sensörlü gövde kullanıyorsunuz ve hangi portre lensini alayım diye düşünüyorsunuz. Söylüyorum, elli milimetre O S S lensi alın. Şöyle yazılıyor: Sel elli milimetre f bir nokta sekiz O S S lens. Çünkü bu lensin optik stabilizasyonu var, yani görüntü sabitleyicisi var. Dolayısıyla da el titremeleriniz minimuma inecektir. Sony A altı bin beş yüz ve A altı bin altı yüz gövdelerde titreşim engelleyici var. O yüzden Sony A altı bin beş yüz ve A altı bin altı yüz kullanıcıları Sigma elli altı milimetre f bir nokta dört lens de alabilir. Çünkü, e, o lensin, e, titreşim engelleyicisi olmamasına rağmen, e, bir stop daha açık bir lens. Yani çok daha fazla ışık alabileceksiniz. O yüzden Sigma elli altı milimetre f bir nokta dört lens almanızı A altı bin beş yüz ve A altı bin altı yüz kullanıcılarına tavsiye ederim. Ama A altı bin, A altı bin yüz, A altı bin üç yüz, A altı bin dört yüz, hatta A beş bin yüz ya da diğer Nex kullanıcılarına hepsine, yani A altı bin beş yüz ve A altı bin altı yüz dışındaki herkese elli milimetre O S S lens tavsiye ediyorum. Ama hiçbirine F E, F E bakın, yani full frame f bir nokta sekiz lens tavsiye etmiyorum. Çünkü F E lens, e, farklı bir odak motoru kullanıyor. D C, e, focusing, e, motor deniliyor. Ne demekse o D C motorlar daha gürültülü bir motormuş ve, e, bu gürültü sizin video çekiminize, e, odak motorunun gürül-, gürültüsü yansıyacaktır. Sizi rahatsız edecektir. Hadi etmedi diyelim. Başka ne handikapı var, e, bu D C motorun? Daha yavaş O S S lensin motoruna göre. O S S lenste lineer, e, stepping motor kullanılıyormuş. Ne demekse o daha hızlı ve daha sessiz bir motor. O yüzden O S S lens kullanırsanız, e, hem görüntü sabitleyiciniz olacak, hem, e, daha sessiz odak yapacak lensiniz, hem de daha hızlı odak yapabilecek. E, eğer ki hızlı, mesela diyelim ki bir balerinin fotoğrafını çekeceğim diyorsanız ya da bir, e, futbolcunun, basketçinin fotoğrafını çekeceğim diyorsanız daha hızlı continuous autofocus yapabilen, e, bir lense ihtiyacınız var ki bu da O S S lens. Ayrıca O S S lensin, e, Odağını, e, odağının başka bir avantajı, odaklama motorunun başka bir avantajı, odaklama motorunun demeyeyim de, e, gövdesinin başka bir avantajı ne biliyor musunuz arkadaşlar? F E lenste, e, odak mekanizması gö-, e, lensin gövdesinin dışında hareket ediyor. İleri geri gidiyor ve, e, bu da lensin tozlanabilmesine neden olabiliyormuş. Ama O S S lenste odak mekanizması lensin gövdesinin içinde hareket ediyor. E, o yüzden de, e, O S S lensin tozlanma ihtimali F E lensin tozlanma ihtimaline göre çok çok daha düşükmüş. Tabii, e, lens tozlanırsa arkadaşlar, bu odak netleme mekanizması tozlanırsa netleme mekanizmasında ilerleyen dönemlerde sorunlar da ortaya çıkabilir. Dolayısıyla bu tarz sorunların çıkma ihtimali de yine O S S lenste daha düşük. Şimdi ne dedik? Tozlanma ihtimali daha düşük dedik O S S lensin. Bozulma ihtimali bu yüzden daha düşük dedik. Ee, bir avantajı da O S S lensin ön camının tamamını kullanıyor A P S C sensör. Ama F E lensi, full frame lensi e, A P S C gövdede kullanırsanız o lensin ön camının tamamını kullanmıyormuş. E, daha küçük bir kısmını kullanıyor A P S C gövdeler. Bu yüzden de netlik de O S S lensten alacağınız netlik kadar olmuyormuş. Eğer ki F E lensi, full frame elli milimetre lensi A P S C gövdede kullanırsanız. O yüzden de bakın F E lensi, e, A P S C gövdelerde önermiyorum. Daha keskin değil. Daha keskin değil. <laughs> e, başka bir, e, neden yine e, bu netleme mekanizması F E lenste gövdesinin dışında hareket ediyor ya. Eğer gimbal'la çekim yapıyorsanız bu gimbal'ın motorunu hafif zorlayacakmış. Yani böyle çok güçlü motoru olan gimbal kullanmıyorsanız bu netleme mekanizması, e, fotoğraf makinesinin dengesini bozacağı için gimbal'da da mikro titremeler oluşturabilir diyorlar. O yüzden de gimbal üzerinde elli milimetre ile, e, çekim yapacağım diyorsanız yine O S S lensi almanız gerekiyor. Zaten O S S lens, yani optik stabilizasyonu olan lens mikro titremeleri azalttığı için gimbal üzerinde zaten daha yağ gibi görüntüler elde edeceksiniz. Ama mesela kesinlikle video çekecek olanlara, e, şunu da önerebilirim. Kesinlikle demeyeyim de şunu da önerebilirim. E, Sigma elli altı milimetre lens kullanmaktansa, e, O S S lens kullanmakla çok daha böyle yağ gibi görüntüler elde edebilir A altı bin beş yüz ve A altı bin altı yüz kullanıcıları.
Bakın, çünkü mesela diyelim ki gimbal'la görüntüyü sabitliyorsunuz. Gövde içinizde titreşim engelleyici var. A altı bin beş yüz, A altı bin altı yüz kullanıcıları. Bir de lenste titreşim engelleyici olursa artık siz koştursanız da zıplasanız da <laughs> abartmayayım ama, e, titreme çok fazla olmayacak. E, başka ne diyelim arkadaşlar? Başka söylemediğim bir şey kaldı mı? Evet, F E lens full frame ol, e, gövdeler için dizayn edildiği için biraz daha büyük bir yapısı var. Biraz daha büyük, e, ve on gram kadar da daha ağırmış O S S lense göre. E, evet, bakıyorum notlarıma. Netleme mekanizmasının daha yavaş olduğunu söyledim. Daha gürültülü olduğunu söyledim. F E lensin, e, toz alabildiğini, bozulabildiğini söyledim. İşte gimbal'daki avantı-, dezavantajından bahsettim. Evet, gördüğünüz gibi A P S C gövde için dizayn edilmiş elli milimetre O S S lensi alın mutlaka. Sel elli milimetre O S S lens. F E lens almayın full frame'e yakın zamanda geçmeyi düşünmüyorsanız. Düşünüyorsanız yakın zamanda full frame gövdeye geçmeyi, o zaman alabilirsiniz F E elli milimetre f bir nokta sekiz lensi. Sevgiler arkadaşlar.